Allah'tan başkası adına kurban kesilir mi? Öncelikle tabi burada bu konu biraz izaha muhtaç olan bir nokta. Toplumumuzdaki yerleşik bir takım örflere istinaden izaha muhtaç olan bir nokta. Kısa olarak ifade edilecek olursa Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'tan başkası adına kurban kesenlere Allah lanet ediyor şeklinde bir hadis-i şerifte Allah'tan başkası adına kurbanın kesilemeyeceğini beyan buyurmaktadır. Fakat toplumumuzda yaygın olarak icra edilen kurban kesme ameliyesi noktasında şu niyetle genelde kesilir. İşte kurban bir ibadettir. Bu ibadetimin ecrini, mükafatını, Rabbim bundan bahsettiği ecir ve mükafatını ölmüş olan anneme, ölmüş olan babama, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, sahabe-i güzin efendilerimize, meşayih-i kiram efendilerimize, ulema-i azam efendilerimize hediye ediyorum niyetiyle olursa, kurbanın için kesiyoruz sadece Allah için. Ama bundan hasıl olan ecri, mükafatı, sevabı falancaya filancaya hediye ediyorum niyetiyle olursa, bu niyetle başkası adına kurban kesmeyi bu niyetle kastedilirse bu şer'en ve fıkhen caizdir.